Oturma grubunu nasıl yatak yapıyorsun? Bununla ilgili birazdan görüntüleri çekeceğim. Çok basit bir şekilde yapıyorum. Masa aşağı iniyor. İşte vesaire vesaire. Ama bunda bir özellik daha var. Bunu ben çift kişilik yatak da yapabiliyorum. Birazdan onu da göstereceğim. Kademe kademe nasıl yatak olduğunu göstereceğim. Şimdi öncelikle gördüğünüz şu masayı ayağını içeri katlayarak aşağı indiriyorum. Şu şekilde. Şu anda aşağı indirdim. Şimdi ikinci aşama, şurada sırtta bulunan minderi alıyorum ve buraya koyuyorum. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel. Ya koltuk olarak da kullanılabilir. Ama tek kişilik yatak olarak da kullanılabilir. Yaklaşık 1.70-1.75 santim boyu var. Gayet güzel, çok fonksiyonlu. Şimdi bu bir de çift kişilik yatak oluyor. Onu da anlatayım. Şu minderleri alıyoruz öncelikle. Şimdi arkadaşlar iki tane burada mandalımız var. Onları ben açtım. Daha sonra koltukların bu bölümden tutup kendinize doğru çekiyorsunuz. Bakın ne kadar çıktı. Şimdi ikinci bölüm. Yine aynı şekilde burası çekiyorsunuz. Bu vaziyete geldi. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bu masayı buraya alıyoruz. İşte şu kabloyu öncelikle sökmem lazım.
Daha sonra da şu tahta aparatımız. Bir saniye. Tabii bunu da sökmem gerekiyordu. Daha sonra bu aparatı çekiyoruz ve aşağıya indiriyoruz. Gördüğünüz gibi vaziyet bu. Daha sonra parçaları yerleştirmeye başlıyoruz. Lego gibi. Geçiş yerimiz yalnız bu kadar kaldı. Bu çift kişilik bir yatak. Size ebadını da söyleyeceğim. 1.70'e 1.15. Evet, 1.70'e 1.15 bir yatağımız daha oldu. Yani arkada zaten çift kişilik bir yatağımız var. Bir de burada var. Yani iki kişi, pardon 4 kişi bu karavanda rahat rahat kalabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi toplayalım. Evet. Gördüğünüz gibi toparladım. Koridorumuz açıldı. Gayet pratik katlanabiliyor. Evet. Şimdi bugün malzemeleri toplayıp yıkayacağım. Diğer günde genel bir temizlik yapıp malzemeleri yerleştireceğim. Yavaş yavaş hazırlıklara başlıyorum. Görüşmek üzere.